Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksel Survival Games oynuyoruz. Yanımda Cengiz ile İlkan var.
Aynen.
Aa, merhaba. Ay.
Nereye gidiyoruz?
Aynen.
Bu arada burada Murat Şahin'in çok skinli kullanılmış ya, baksana. Adamlar kullanıyor.
Nereye gidiyoruz beyler?
Ortaya gidiyoruz. Gel.
Orta, ondan sonra double chest.
Ay, hayır şey mağara yardır.
Tamam, mağaranın oradaki otopark double chest alacağım ben.
Aa, neredesiniz?
O mağaraya gel, mağaraya.
Mağaraya bir dünya kişi geliyor. Öndeki chest'i çabuk al. Ben bunları engelleyeceğim.
Aynen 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 aynen, hop tamam çıktım.
Ben yardırdım bir yerlere doğru, yardırdım valla.
Tamam, daha kimse alamaz bunu buradan.
Tamam hadi koş. Mağaraya gidiyorum, adam nereye gitti ya?
Boş ver.
Beyler ben mağaraya giriyorum, gelen gelir.
Ben şu otoparkı alayım, hemen geliyorum.
Ben başka yerlere gittim.
Şu otoparkı alayım. Bak bir tane adam mağaraya geliyor, haberin olsun.
Tamam kanka.
Kılıcı falan yok.
Tam benim var kılıcım ya, sıkıntı yok. Aşağıdaki bütün chest'leri toplayayım da ama gelen gelir artık. Umurumda bile olmaz.
Bunu aldım.
Tamam, ben şu an double chest alıyorum.
Dur zırhımı giyineyim de adamlar.
Ben şeye geliyorum ya.
Gövdelik hariç her bok çıktı.
O lan döndüm dolaştım yine ortaya geldim.
Sen mal sen. Bir anlatım
Sen tam.
İnşallah kalmam.
bozukluğu. Sen mal sen.
Ama hani anlaşılmıyor anlatım bozukluğu olduğunu.
Ben gezdim valla.
Ne diyecektim? Ben otopark nereden çıktı lan? Mağaraya doğru geliyorum.
Siz orada mısınız? O konuda mısınız?
Ben ortadayım, ben ortadayım, ben ortaya yakınım.
Mağaraya gel, mağaraya mağaraya.
İlkan.
O mağara çok ters kaldı bende.
Siz İlkan.
Heh.
Siz o konuda mısınız kanka?
Hangi konu?
Anlatım bozukluğu.
Yok lan. <laughs>
Şey gel ortaya, gel ortaya.
Değil mi?
Siz o konuda mısınız?
Biz o konuyu geçtik oğlum, bitti bizim de sınavlar da bitti zaten.
Siz o konuda değiliz.
Cengiz sen kaça gidiyorsun?
Neyse. Sen buradakileri al, ben buradakileri toplamadım. Buradakiler benim.
SO please. <laughs> Oh, lan lan!
Bunlar benim. Benim bak, döverim bak, gelme.
Abi oradaki yayı alayım bari.
Hepsini ben toplayacağım. Ya gelmesene çocuğum. Bu çocuğum gel. Ya git oradakileri al. Mağaranın içindeki al kapılı.
Olsun. Sağ seni sol beni.
Siz neredesiniz? Mağarada mısınız?
Da senin ben beynini.
Ben mağaraya geldim de o yüzden.
<laughs> Tam mağaranın içine gir.
Tamam, isim gördüm zaten. Geliyorum. 2 saat döndüm dolaştım oğlum hepinin etrafında çok ters kalmışım.
<laughs> Let it go.
Oha, birisi birisini kesti.
Kanka al şuradan çakmak atayım sana. Ne istiyordun sen?
Yay.
Bunu atayım. Şunları atayım. Şunu atayım. Al.
Yay yolla bana.
Al.
Yay.
Kanka diamond ya da stick var, şey var mı iron?
Bakın gelen benim, vurmayın ha.
Al stick. Al.
Abi şu adama bak, fakirlikte son nokta yemin ediyorum.
<laughs>
Oğlum bir tane chest açtım böyle oldu.
Al lan.
Kılıcı alsana şuna, kılıç.
Al.
Ben bunu oradan buradan chest onunla item çıkartırım.
Oh ne güzel oh.
<laughs>
Şu ladder'ları da arayıp atayım şuraya.
Kim olta molta istiyor?
Olta isterim.
Gel.
Bana gerek yok.
Gel şeye bizim o item attığımız yerde bir saat. Gel lan buraya.
Al şunu.
Vurma vurma. Fakir oğlum. Vurma oğlum, sen ne yaptın?
O benimle dalga geçer. Anca biz öyle konuşuyoruz. Sarıyor böyle.
Yayın var mı senin? Eren. Şey din Eren.
Yok. Yok yok, bende yok.
Dino. Eren. Dino. Eren. <laughs>
Ha,
Az sıçtık. Vay.
çarpıldı. <laughs> Beyler gene şeye çıkak. O neydi kuleye çıkak.
Ortaya gidelim ya. Aynen şey gidelim. Fener'e gidelim. Fener'e. Yardır Fener.
Ondan sonra parkurda double chest almamışlar, oraya alırız. Ondan sonra ortaya.
Farklı double chest.
Bak sakın yapma. Bak yapma.
Takıldım lan oraya. Bu sat.
Sana yok mu dedim çocuk.
Bana. Hayırdır lan?
<laughs> Oğlum ne oluyor?
Biz böyle dalga geçiyoruz. Oğlum biz bir arkadaşla şey oynuyoruz böyle, tamam mı? Kaç eldir. Hep birbirimizi trollüyoruz böyle. <laughs> Çok sarıyor yemin ediyorum. Bir can kalıyor böyle yemin ediyoruz. Abi vurma abi öleyim abi. Yemin ediyorum sarıyor. Sonra sıra bana geçiyor, ben onun aynısını yapıyorum da sana oradaki tier vermem sana.
Biz de öyle yapıyoruz.
Kolay kolay.
Aha tamam can.
Dedim oğlum sana kolay kolay vermem.
Oo. <laughs>
Neredesiniz? Şey Fener'desin. Ha tamam gördüm.
Hadi bakalım. Hadi bakalım alabilecek misin?
Tamam hadi git hadi git. Kandırdım. <laughs> Eren şuna vur Eren şunu al.
Sen alamayacaksın abi. Sen de alamayacaksın.
Eren şunu <laughs> Eren al şunu arkaya götür. Oo. Tamam hadi çık hadi.
Bak aynısını yaparsam sana seni öldürürüm.
<laughs>
Ya öldüm lan. 2 can kaldı şerefsiz. Şerefsiz.
Gel lan buraya. Hop. <laughs> Hadi be.
Ya kafamıza sıçayım, adam almış zaten.
Oğlum o kadar boşuna mı savaştık?
Hocamız savaşın tazımız.
Oha. Çatapat atıyorlar bizim burada. Çatapat.
Şeye gidelim, Fener'e gidelim beyler.
Ben şu evin üstündekini alayım da.
Ben Fener'e.
Fener'e mi? Şey sahildeki.
Aha.
Oğlum burayı da almışlar ya.
Tamam ben oraya gidiyorum. Tamam ben Fener'deyim.
Hadi. Dur lan ben canavarı alacağım.
Aa burada adam ölmüş lan.
Yemin et.
Ha birisi ölmüş. Ama bok gibi itemleri var.
Ben yum alacağım, yum yum.
Ben Fener'in yukarısına çıktım.
Ben yum alayım, yum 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 yum.
Almışlardır da ben yine çıkayım.
Aa yum almamışlar. Yeah. GG. Gapple olmayana gapple atılır.
Fener'e gelsenize. Fener'e gelsenize.
Gapple olmayana gapple atılır.
Fener'e gel, Fener'e gel, Fener'e.
Ben şu tier 2 olan gemideyim. Hop burayı da almışlar. Her bok almışlar ha.
Aa Cengiz Pro. Oğlum iki kalbim kaldı.
<laughs> Biliyordum ya. İki kalbim kalacağım. O yüzden biraz inmeni bekledim ya.
Oradaki tuzağı biliyor muydun sen?
Hayır tuzak.
Sen benim şey diyorum. Eren'e diyorum.
Bilmiyorum.
Aşağı insek mi lan?
Yanıma çıkamazsın. Önünü var ya çakmak şey yaparım. Döşerim çakmağı.
Hı.
Nah kalırsın böyle.
Hı, sen gör şimdi. Sen oraya oradaki tier aldılarsa da aldılar artık.
Çat çat çat. Oğlum beni bekleyin lan, uçtunuz siz.
Oo! Annesini kaçırayım, annesini kaçırayım. Annesinin babaannesinin adı ne lan?
Ayrı ver.
Öldün mü İlkan, ne oldu oğlum?
Alamam, full iron.
Ayrı versene kanka.
Iron yok. Allah Eren.
Be.
Akir.
Bunlar bende var.
Tamam işte birleştir diye attım.
Arkadaşlar benim kanalda aşağıda bulabilirsiniz yani. Söyleyeyim.
Aynen onların hepsinin kanalı aşağıda var.
Ya oğlum ya.
Ya oğlum bak şimdi var ya ben.
Sakın atma bak. O oka boğarım seni biliyorsun ben ok prosuyum. Kaşıma tamam. Tamam.
Oğlum dur yapma, item boşaltacağım.
Ya sticky olan stick. 63 tane olmadı.
<laughs> Salak.
Adam geldi, adam geldi.
Bekle.
Oo, clean up, clean up, clean up.
Oh my god. 3 team 3'den söyleyemedim. Ağzım dilim bacağım takıldı.
Oh my god.
Ağzım dilim bacağım takıldı, o ne lan? <laughs> Ağzım dilim bacağım takıldı.
Ağzım dilim burun takıldı ne diyor.
Lan şey İngilizce'de God, God Allah demekmiş. Sözlükte yazıyordu.
Good iyi demek.
God.
Gerisi. God.
God yazıyordu.
Aa God. Boot. Pot. Çık.
Ya oğlum sen beynini
<laughs> Ben bu çocuğun şeyini sevmiyorum. Tamam.
Sen gel. Gel.
Adam nerede göremiyorum ben. Şeyim kız.
Geri zekalı sevgilim.
At abicim bast at. Abi at sen bast.
Geçen Skywars oynuyoruz İlkan'la.
Oo almadı. <laughs>
Geçen şey İlkan'la Skywars oynuyoruz. Bir
Welcome to the cehennem.
bast ne lan? Boost atmışım İlkan'a.
Adam boşluğa düştü.
Efsanevi.
Şey Skyblock serisi çekeceğim mi?
Kim? Ben.
Hadi be, kıçına geldi.
Oğlum çaplak atamıyorum.
Çekeceğim belki.
Çok uzak.
Oha lan.
Atamıyorum. Bana olta verin.
Biri patladı gitti. Adam çakmak yapmış buraya. Çok ateşe düştüm, lanet olsun.
Yo yanmıyorsun.
Adam çok zeki.
Of.
Adam pro abi ya çakmak yakmada.
Aynen abi. Oha adam nagır.
Oğlum sandalyede otura otura
Heh.
Götüm yapıştı yemin ediyorum.
Belim ağrıdı.
<clears throat>
Artı götüm yapıştı.
Help yazmış. Oo, help. Help. Ay, kilitime çekti bizi. Beyler Gapple nasıl yenilir? Vol 1'i izliyoruz. Gapple. Milletçe Gapple yiyoruz.
Oğlum kaçlı team? Ha, team değil mi? Timler mi lan bunlar? Anlamadım bir şey.
Şunu sıkıştıralım. Beyler şu iron'ı sıkıştıralım. Sıkıştıralım.
Yarısı benim, yarısı benim onun.
Tamam bunlar kapıcı, dur dur dur.
Aa, biri öldü. Biri öldü. Biri öldü. Biri öldü.
Oo yapış. Kardeşler kardeşler.
Karış. Bu sat, bu sat.
Oha oha.
Ben şu adamı alacağım. Lan gelsenize.
Kaç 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 kaç. Oo abi canım çok az. 3 öldüm öldüm ben. Öldüm öldüm.
Öldüm.
Kardeş dön kardeş. Seni öldürmeyeceğim. <clears throat> Bak sana bir taktik uygulatacağım. Aynen aynen. Adamsın be kanka. Tamam kaç kaç kaç. O canım bir, canım bir.
Ben yemek yiyeceğim.
Kaç kaç lan kaç kaç. <laughs> Ne bekliyorsunuz, kaçın. Kaçın kaçın kaçın.
Oğlum yemek yiyordum lan.
Kaçın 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 kaçın.
Canım olunca ben hepimiz dönerek dalak şunlara.
Beyler kaçın şurada. Bayıra çık, bayıra çıkın.
Kim benim peşimde?
Adamlar.
Biri benim peşimde.
Gerizekalı bayıra çıkarsanız eviniz sikilecek ama.
Biri benim.
Oğlum şuradan bir fall damage atarız adamları, gel gel.
Oğlum bekleyin, yemek yiyeceğim Allah.
Adam yerde demir gövdelik bırakmıştı, alamadım ya.
Of.
Demir gövdeliğe yanım.
Oğlum kalbim küt küt atıyor.
Büyük çatışma. Aa, biri aşağıda. Aa, oğlum nereye gidiyorsun? Sen mal sen. Yukarı çık.
Yalnız bana bırak beni.
Yukarı çık, adam bir tane, aa iki kişi gidiyor.
Kaç.
Abi.
Kaçın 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 kaç. Şimdi işte onları böyle başlıyorsun.
Ben kaçıyorum.
Taktik budur bebeğim.
Aha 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 aha.
Hop. Birisi GG.
Aldınız mı? Korkuyorum.
Bir şey öldü.
Öldü.
Fall damage'in babaannesini.
GG.
Ben geliyorum.
Oh.
Abi atar mısın bana kılıcı?
Bekle atacağım. Şey yapayım. Ah.
Kanka etrafa adam geliyor mu diye baksana. Sana dur diamond kılıç vereceğim ben, bekle.
Az, gövdelik var mı oğlum ya?
Al attım abi buraya bir dünya gövdelik atıyorum. Hiç kimse almıyor sonra bana kılıç.
Oğlum at.
Oğlum itemları bana atma kanka.
Beni koruyun az.
Aynen benim de birisi koyması lazım. Sen bir giyin. Ondan sonra beni koru hadi. Hop çok güzel.
Bir çıksa.
Kanka hadi ben şuradaki şey... Abi dur 10 saniye kaldı etme. Şuradaki itemleri almam lazım.
Abi video çıktı.
Yeah, bak işte pro ile oynamanın suçlarım var.
Abi gövdeliği aldım aldım attım. Yemin ederim var ya.
İkimiz kaldık oğlum zaten. İkimiz kaldık yani hiç ama.
Allah'ını bana bırak. Allah'ını bana bırak.
Bırakmak zorunda değilim. Bırakamam çünkü o kadar pointim gidiyor biliyorsun sen beni. Bir şey olmaz abi, bu videoyu koy, bu videoyu koy, bu videoyu koy.
Oğlum, oğlum hadi ya.
Ölürsen de koy.
Oğlum zaten ben deathmatch'te öldüklerimi de koyacağım.
Okla mı kapışacağız? Hadi bakalım gel.
Oğlum sen bana şey verecektin diye kılıç verecektin. Ver bakayım.
Ne yaptınız?
At taş kılıcı, at taş kılıcı. Dur vurma.
Yalancı.
At.
Önce at bakayım.
Ben ne diyelim ama. Başla deyince 3, 2, 1.
Beyler. Beyler.
Oğlum ok prosuyum diyorum. Kimse inanmıyor.
Oo helal. Helalsin.
Beyler.
Çok az kalbim kaldı. Bekle bekle. Yemek yiyeceğim az bekle.
Cengiz.
Hı.
Bekle.
Sana arkanızdan sallıyorlar.
Yuh. Of ya abi ya.
Tam video çıktı zaten abi. Niye kafası?
Aynen doğru ya. Neyse. Evet arkadaşlar, video like atarsanız ve yorum atarsanız destekte bulunmuş olursunuz.
Yeah işte bu başı bela bebeğim.
Bay bay.